Ne yaptın?
Ne yaptım?
Neredesin sen?
Ner- neredeyim ben?
Kardeşim pansuman yapmaya gittin. E biraz fazla kaldın. Bir de kızarmışsın. Ne oldu?
Ee, soğuk, soğuktan kızarmışımdır. Çok soğuk hava. Ee, bir şey yapmadım. Gittim. Elini sardım, eli yaralıydı. Geldim. Bir şey bir şey yapmadım yani.
Ha, sen gittin. Pansuman yaptın. Onun da çok hoşuna gitti. Teşekkür etti. Bir tane de öptü galiba.
Eda, Eda ne diyorsun sen ya? Git, git yat hadi.
Yaren.
Ha.
Senin unuttuğun bir şey var kardeşim.
Neymiş?
Ben seni çok iyi tanıyorum kardeşim. Tam anlamadım ama bir şey olmuş. Sen çok heyecanlanmışsın. Utancından kıpkırmızı olmuşsun ha.
Eda, bak bağıracağım şimdi, git içeri. Çocuk uyuyor içeride. Git yat. Git yat.
Tamam be.
Git.
Tamam.
Hadi. Aa. Allah Allah.
Bir şey var ama. Ne var acaba?
Sana güvenmek istiyorum. İnan bunu her şeyden çok istiyorum.
Yaren abla ben acıktım.
Tamam ablacığım, ben sana birazdan kahvaltı getiririm, olur mu? Hadi geç.
Günaydın.
Günaydın. O sana gülmüş mü Yaren? Ha? Sana gülmüş mü o? Sen neye gülüyorsun acaba? Of! Of!
İyi misin Yaren abla?
İyiyim ablacığım. Bir şey yok, şey düştü.
Tuhaf görünüyorsun.
Yo ablacığım, gayet iyiyim ben. Gayet iyiyim. Sen hadi git. Geç.
Tamam Yaren ablacığım.
Üst bahçeye gelir misin?
Tamam. on beş dakika sonra gelirim. Kahvaltı birazdan geliyor fındık.
Tamam.
Ben seninle dün gece hakkında konuşmak istedim.
Ta- tamam, konuşalım.
Sabah Lale aradı beni. Ben de öyle gördüm. Ekin Ünal'ın gizemli sevgilisi yazmışlar.
Gördüm.
Ben senden çok özür dilerim. Yani tamamen bir yanlış anlaşılma olmuş. Bu gazeteciler insanın peşini bırakmıyor. Ama ben gerekli yerleri aradım. Bütün haberleri sildirecekler. Yani hiçbir şey kalmayacak.
Kızdın mı bana?
Yok. Yok, yok kızmadım. Ee, anladım ben. E, sen haberi düzelttirecek misin?
E, evet. Yani merak etme, her yerden silecekler.
Hı. Tabii. O zaman ben gideyim. Senin bana söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Yok. Yok.
Yok. Peki. Önden sen git istersen, şimdi beraber gözükmeyelim.
Doğru. Görüşürüz.
Gör- görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.